Selam arkadaşlar. Kahramanmaraş depreminin tam 6. ayındayız. Bugün Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş benim memleketim ve kendime bir anı bırakmak için, 20 yıl sonra izlediğimde duygulanmak için, şehrimin halini unutmamak için bir vlog çekmeye karar verdim ve şu an 6 Şubat depreminin 6. ayındayız. Tam 6 ay oldu, 180 gün ve Ebrar sitesindeyiz arkadaşlar. Burası binlerce insana mezar olmuş. Yani birçok insanın hayatı boyunca unutmayacağı Ebrar sitelerindeyiz. Size Maraş'ın sokaklarını göstereceğim birazdan. Neler oluyor, neler bitiyor, İnsanlar ne durumda, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Ufak bir gezi yapacağız. Bu videoyu yani hatıra olarak bırakmak için çekiyorum. Bu olanları, bu yaşananları unutmamak için ve 6 Şubat Kahramanmaraş depreminde vefat edenlerin hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Burada benim arkadaşlarım da vefat etti. Şimdi size burayı göstereceğim arkadaşlar. Burada 15-20 blok vardı ve hepsi, neredeyse hepsi yıkıldı. Bir tane, iki tane kalmış. Onları da ağır hasarlı diye yıkacaklar arkadaşlar.
Burası gördüğünüz üzere Ebrar sitesi. Burada gördüğünüz gibi Ebrar sitesi yazıyor. Buraya da zoom yapıp gösterelim size. Burası binlerce insana mezar oldu 6 Şubat depreminde. Halen bu tarafta yıkılan yerler var. Görüyorsunuz. Orası Mega Park'ın olduğu yer. Buradaki binalar ağır hasarlı yıkılmış, boşaltılmış tamamen. Böyle döndüğünüzde çok büyük bir alan, sağa doğru döndüğünüzde çok büyük bir alan böyle paramparça olmuş. Bir de buranın alt tarafı var arkadaşlar. Alt tarafta da gördüğünüz gibi binalardan, yıkılan binalardan demirleri ayırma işlemi var. Bu sağdaki bina yıkılacak komple. Buralar hep toz toprak olmuş. Binalar yıkılmış. Hiçbir şey kalmamış. Tamamen tarla olmuş arkadaşlar. Yani biz o günden bugüne çok şey yaşadık. Tabii ben Ankara'da ikamet ediyorum. Burada ailem kalıyor. Ailem de depremzede. Arkadaşlarımın neredeyse hepsi depremzede arkadaşlar. Üzücü. Burada benim arkadaşım vardı, Özge. Tam kamerayı doğrulttuğum yerdeki binada oturuyordu. Galiba, yani bildiğim kadarıyla. Çünkü emin de olamıyoruz artık. Hangi bina neredeydi şu an bilmiyoruz. Bakın buraları görüyorsunuz. Tamamen şey olmuş. Paramparça olmuş. Yani yollar kaybolmuş. Gezdiğimiz noktalarda falan hiçbir şey bilmiyoruz. Yolunuzu, izinizi kaybetmişsiniz burada resmen. Geziyorsunuz ve hiçbir yeri tanıyamıyorsunuz artık. Evet. Hiçbir yeri tanıyamıyorsunuz. Binalar neredeydi? Evler neredeydi? İnsanlar nerede oturuyordu? Nerede bakkal vardı? Nerede market vardı? Hiç bilmiyorsunuz. İlginç. Gerçekten tuhaf. Şimdi merkez noktasına. Burası da fay hattının olduğu nokta. Şimdi merkez noktasına gideceğiz depremi. Evet arkadaşlar, 6 Şubat depreminin tamamen merkez üssüne geldik. Burası Dumlupınar Mahallesi'nin altı arkadaşlar. Burası Mega Park'ın sol tarafı. Yani şu karşıda gördüğünüz binalar, beyaz binalar, minarenin hizasındaki binalar çarşı, belediye falan. Burası depremin merkez üssü, en çok yıkımın olduğu, Ebrar sitesinden sonra en çok yıkımın olduğu yerler. Burada yine benim bir çocukluk arkadaşım vardı, Hasan. Hasan Kuruçay, o vefat etti. Mekanı cennet olsun. Burada gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmamış. İlk depremin olduğu anlarda burada bütün binalar yıkılmış. İkinci depremi bile beklememiş. Gördüğünüz gibi her yer harabe olmuş durumda.
Zaten şu arkada kalan binaları da falan hep yıkacaklar. Buraları görüyorsunuz. Yukarıya doğru burayı komple bomboş bir arsa yapacaklar büyük ihtimal. Şu karşıda gördüğünüz bina arkadaşlar Mimarlar Odası. Buradaki tek sağlam bina orası. Bunların hepsi ağır hasarlı. Sağda solda görünen diğer binaların hepsi ağır hasarlı. Onun dışında bir tek orası sağlam kalmış. Hasar almamış. İlginç, trajikomik. Şimdi Trabzon Caddesi'ndeyiz arkadaşlar. Burası Kahramanmaraş'ın en işlek caddesi. Bu mevsimlerde, bu tarihlerde bu caddede binlerce insan vardı ama artık çok kimse yok. En fazla toplasanız 100-150 kişi dolaşıyor. Şimdi kamerayı çevireceğim ve sizler göreceksiniz buraları. İleride yıkılan yerler var. Yani üzücü. Depremden tam 6 ay sonra hala buraların bomboş olması falan. Görüyorsunuz zaten arkamda binalar flu kalıyor ama birçoğu yıkık dökük yıkılacak yani. Yıkılacak binaların yanından insanlar rahatlıkla geçiyor. Artık bir boş vermişlik var. Bir sallamıyor yani insanlar. İlginç. Burada birçok bina vardı. Hepsi yıkıldı. Dümdüz bir yer oldu. Diğer kalan binalar da boşaltılıyor işte. Onlar da yavaş yavaş yıkılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamda bayağı eski bir bina var. Şimdi size kamerayı çevireceğim ve konteyner çarşıları da göstereceğim. Burada da bayağı konteyner çarşı koymuşlar. Bakalım neler var ileride. Evet, yürüyüşümüzün devamında burada eski binalar var arkadaşlar. Bakın. Buradan ileri doğru gidiyoruz. Artık kaldırım falan da kalmamış hiç. Basılacak yeri yok yani. Hep taşların, toprakların üzerinden devam ediyoruz. Burada çalışan iş makineleri var. Sağ tarafta mesela yıkılan bir bina var. Sağ tarafta binalar hep böyle yıkılmış durumda. Nasıl olacak, nasıl bitecek hiç bilmiyoruz. Şöyle bir çevireyim. Mesela bu binaların hepsi yıkılacak arkadaşlar. Buraya doğru binaların hepsi yıkılacak. Buralar hep konteyner çarşı olmuş. Gördüğünüz gibi insanlar burada kıyafet falan satıyor.
Belediyeden almışlar artık, valilikten. Burada dönerci falan var. Şurası da valilik. Şu an valiliğin girişini görüyorsunuz. Burası da valilik. Burada yıkımlar devam ediyor böyle. Tabii yıkımlar devam ederken hayat da devam ediyor. Gördüğünüz gibi insanlar bir yandan koştururken bir yandan da böyle yıkımlar devam etmeye çalışıyor. Artık nasıl olacak bilmiyorum. Hala 6 ay olmuş ve şehir merkezi böyle toz toprak içinde. Zaten sulasalar bile bu toprağı engelleyemiyorlar. Çünkü hava 45 derece sıcaklıkta arkadaşlar. Bu 45 derece sıcaklığı bir türlü yani çözümünü bulamazlar. Doğal olarak ya bu toz toprağı insanlar soluyor. Bunun bir tehlikesi vardır mutlaka. Yani şu enkazı sulasanız bile 15 dakika sonra kuruduğu için 2-3 kepçe almadan tekrardan bu topraklar şey olacak, yani insanları burada rahatsız etmeye devam edecek arkadaşlar. Vallahi iş zor. Buraları görüyorsunuz. Şu an kapalı çarşının girişine doğru gidiyoruz. Buradaki binalar da yıkılmış. Hala yıkılmış binaların bakın görüntüsü var böyle. Hep sağ tarafı sol tarafı açılmış binalar ve girişi yasak. Kimse girip malzeme alamıyor. Bunlar hep yıkılmayı bekliyor arkadaşlar. Şurada bir yığın vardı daha önce. Ben geldim buraya. Buradaki yığını kaldırmışlar. Şu gördüğünüz alanda yığın vardı. Buraların hepsi yıkılacak arkadaşlar. Enkaz deryası. Komple bütün binalar yıkılmış burada. Yani Selçuk sitesinin olduğu yer. Burada ortalama 7-8 bina birden vardı ve hepsi gördüğünüz gibi kül olmuş arkadaşlar. Yani gerçekten kül olmuş durumda. Ve bu karşımızdaki bütün binalar da yıkılacak. Buradaki gördüğünüz bütün binalar yıkılacak. Burası dümdüz bir tarla olacak. Şöyle sol tarafa doğru bakalım. Dümdüz bir tarla olacak arkadaşlar burası. Sonra da yeniden şehir planlaması yapılacak.
Şimdi arkadaşlar kapalı çarşıdayız. Tarihi kapalı çarşıda kalabalık var. Şimdi bunları size göstereceğim. Burası biraz serin ve çok bina yıkılmamış. Ama yine de her zamanki duruma göre çok az insan var. Çok az gezen tozan var. Bakalım. Biraz da burada göstereyim size buraları. Evet, şimdi kapalı çarşının içindeyiz. Burası hem serin hem de insanlar burada alışveriş yapıyor. Burada çok bir yıkım yok. Birkaç tane dükkanın duvarı yıkılmış sadece. Onun dışında çok da bence bir sorun yok gibi. Sağlam kalmış yani. Zaten restore edilmişti. Şu an insanların çoğu burada. Bu kalabalığın 10 katı Trabzon Caddesi'nde vardı ama gördüğünüz gibi önceki görüntülerde orada kimse yok. Herkes sıcaktan ve toz topraktan buraya sığınmış durumda. Çünkü bu tarz kapalı mekanlar dışında her yer şu an toz toprak görüyorsunuz. Sağda solda dükkanlar hala satışlarına devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu an belediyenin olduğu yerdeyiz. Şu karşımızda gördüğümüz bina belediye arkadaşlar. İleri doğru gidiyoruz. Burada her yer gördüğünüz gibi yıkık, dökük, paramparça olmuş durumda. Karşınızda gördüğünüz zaten binalar tamamen paramparça olmuşlar. Burada şu an yürüdüğüm yerde bina vardı önceden arkadaşlar. Ama artık yok. Buraların hepsi binaydı. Şu anki yürüdüğümüz yerlerde hep büyük büyük 8 katlı binalar vardı. Artık sadece moloz yığını var. Başka da hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi sol taraf Şu an kırık dökük. Bunların hepsi yıkılacak ama hala yıkılmamış. Zaten yıkılırken de toz toprak oluyor her yer. Yaz olduğu için su kuruyor. Buradan ileri doğru gidiyoruz. Şu sağ tarafa falan baktığımızda buraların ne kadar kötü durumda olduğunu görüyoruz arkadaşlar.